Türk Hava Yolları tam on üç yıl aradan sonra Suriye uçuşlarına start verdi. İstanbul Havalimanı'ndan kalkan T K sekiz yüz kırk altı kodlu uçak tarihe geçecek olan ilk seferi gerçekleştirdi. Sabahın erken saatlerinde havalimanında toplanan yolcuların heyecanı görülmeye değerdi. Kimisi sevinç gözyaşları döktü, kimisi memleket hasretiyle dualar etti. Hatta bazı yolcular yıllardır özlemle bekledikleri ülkelerinin bayrağını taşıdı. Doğduğum topraklara ilk kez ayak basacağım diyen yolcu Türkiye'ye iki yaşında geldiğini, şimdi ise on dört yaşında olduğunu söyledi.
İlk defa Şam'a gidiyorum. İki yaşındayken gelmiştim Türkiye'ye. Şu an on dört yaşındayım. Bayağıdır gitmemiştim. Yani hiç gitmedim. İlk defa gidiyorum Şam'a.
Başka bir yolcuysa ailesiyle birlikte dönüş umutlarının bittiğini düşündüklerini dile getirdi.
Bir anda bu olaylar olunca gerçekten e, çok mutlu olduk ve ben bugün e, ilk defa, ilk uçakla e, Şam'a gidiyorum. E, her anı kaydediyorum. Hani rüyadaymış gibi kendimi hissediyorum. Hiç inanamıyorum gerçekten. İfadeler, ifa, yani e, kendimi <laughs> anlatamıyorum. Ama çok mutluyum. E, çok iyi. Türkiye'den, herkesten Allah razı olsun.
Bundan böyle haftada üç gün Şam'a sefer var. İstanbul'dan Şam'a uçuşlar salı, perşembe ve pazar sabahları saat dokuzda yapılacak. Şam'dan dönüşler ise aynı günlerde on üçte gerçekleştirilecek. Bugün Şam'a hareket eden uçak yaklaşık iki saatlik yolculuğunun ardından iniş yapacak. Gözler şimdi yıllar sonra Şam'a ayak basan yolcularda.